Merhaba hanımlar, İğne Oyaları Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok kolay, dilerseniz ara olarak, dilerseniz normal düz kenar yazmalar yapabileceğiniz bir modelle başlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ben şöyle iki çiçek modelini çıkarmıştım. Zürafamızın üstüne bir tane göz yapıyoruz. Daha sonra iğnemizi geri atıp üstten alttan aynen geri döndüğümüz yere böyle bir yer oluşturuyoruz. Oraya üç tane mimik bağlıyoruz. Eşit olacak. Dilerseniz ara model olarak da kullanabilirsiniz ama sade olarak da yazmalarda çok hoş duruyor. Bu üç tane mimiğimizin üzerine birinci mimiğimizin üstüne iğnemizi batırıyoruz. İpimizi alttan üstüne atıyoruz yine. Şöyle ip atma tekniğiyle böyle bir yer oluşturup bunun mimiklerimizin içine bir, iki göz oluşturuyoruz. Bakın iki gözümüz oldu. Şimdi aynen yine o birinci gözün içine iğnemizi batırıp ters dönüyoruz. Terse gidiyoruz yine. İp atma tekniğiyle beraber. Bakın ipimizi attık. Yine bu göze de banıyoruz. Ve bu modelimiz ortaya çıkıyor. Daha sonra bir, iki göz atlıyoruz. Direkt karşıya gidiyoruz. İpimizi ayarlıyoruz. Dilerseniz bir iki tane daha yapayım. Yapımı çok kolay ama gösterişli bir örnek. Dilerseniz motiflerin aralarına, dilerseniz benim yaptığım gibi düz yazmalara, lacivert, kahverengi olur, yeşil olur. Çok hoş duruyor modelleri ve renkleri. İstediğiniz her modele, her renkte yapabilirsiniz. Bismillah deyip başladığınız hiçbir işte geri kalmazsınız. Gönül yapmayı istesin yeter ki. İğne oyasını seven bütün hanımların yapabileceği bir model. İşte böyle bakın. Yine aynı tepemiz oluştu. İpimizi bir, iki, üçüncü göze, yani iki göz atlayarak karşıya geçiyoruz. Evet, dört oldu. Bir tane daha yapalım. Size şimdi üstlerine mimiklerini bağlayıp göstereceğim renklerini. bir, iki, üç. üç mimik. Yani maydanoz gibi görünüyor. O üç maydanozun üstüne ilk maydanozdan bir daha banıyoruz. İpimizi geri atma tekniğiyle beraber bu modeli ben daha önce attığım videolarımdan birinde çiçek modelimin arasında kullanıyorum çoğunlukla. Ama böyle tek olarak da istek olursa tek olarak da yapıyorum müşterilerimden. bir, iki, evet şuraya banıyoruz, atıyorum. Evet, şimdi bunun dilerseniz maydanozlarını bağlamaya geçelim. Şöyle bir tane daha yapayım, bırakayım. İstediğiniz renkle, ben kahverengi üzerine krem ve e, portakal kabuğu rengi tercih ettim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Mimimizi de şöyle ipimizin tepeden geçiriyoruz. Bir tane tüyün atıyoruz. Ve ben genelde bu ipi yedirmeyi tercih ediyorum. Bazı arkadaşlar direkt bunu yedirmeden hem başından hem sonundan ipi kesiyorlar ama ip daha sonra açılma riski oluyor. Ben bu ip içeride kalacak şekilde bakın mimimi bu şekilde bağlıyorum. bir, iki. İsterseniz biraz daha büyük bağlayabilirsiniz ama ütüyle yine aynen küçül haline gelecek. Evet. Bir tane daha bağlayalım. Diğerlerini de bir renkte alalım. Ar-, ar-, aradan atlıyorum. Yapımı çok kolay. Hiç zorlanmayacağınız bir model. Öğrenme aşamasında olanlara tavsiye edebileceğim bir model. Aralara, model çiçek aralarına. Evet. Bunu da keselim. Bismillah. Şimdi diğer rengimize geçelim dilerseniz. İplerimi ben kesip hazırlamıştım daha önceden. Bu kahverengiden aşağı yukarı çok yaptım. Çok güzel sevilen bir renk. İstenilen bir renk. Siz de ilk yaparken bu örneği kahverengi, lacivert o renklerde tercih edebilirsiniz. Evet, şimdi diğer rengimizin mimiğine geçtim. Sanki böyle çemberimiz çiçek açmış gibi olacak bu renklerle.
Zaten iğne oyası bir çiçek modeli değil midir? Bir sanki yapılan bütün örnek çiçek açmış vaziyette her modeli her şekle giriyor. Bakın işte böyle modelimiz çıkıyor ortaya. Evet, bir mimiğimiz daha kaldı. Onu da yapayım, size göstereyim. Bu mimiklerini çok dikkatli yapın üstünde. Eğer sıkmazsanız, bakın hiç iğnenin kestiğim yerler, makasın kestiği yerler belli değil. Sonunu da yapacağım. Şimdi size bitmiş halini göstereceğim. Evet. Evet hanımlar. Modelimiz bitmiştir. Böyle bir modelimiz. Ara modeli olarak da tek de olarak da kullanabilirsiniz. İnşallah umarım siz de beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Modelimi beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğenilerinizi benden eksik etmeyin. İzlemeye devam edin. Videolarımız gelecektir.